Ne yapıyorsun lan sen?
Az kibar ol be. Ne sıkıyorsun kolumu?
Lan şu anda var ya seni gebertmemek için zor tutuyorum kendimi. Kolunu değil ümüğünü sıkmak vardı aslında ya neyse.
Haber de hemen uçmuş maşallah. E iyi. Ne kadar ciddi olduğumu anlamışsındır.
Servet. Ne yaptın o notu?
Ne yapacağım? Aldım yok ettim. Ama bundan sonra her istediğimi yapmazsan herkesler her şeyi öğrenir, haberin olsun. Ha bu arada ben başka bir ev bakıyorum. Böyle hemen denizin dibi olsun. Evden çıkınca ayağımı suya sokabileyim. Bulunca haber ederim sana.
Aferin oğlum. Vallahi aferin. Ayol sen bu kadına yuları verivermişsin. He? Ey başını ey. Kadın söyledi söyledi gitti. Sen de ağzını açamadın.
Ne yapacaktım ana? Ne yapacaktım Allah'ını seversen? Ortalığı ayağa mı kaldıracaktım yani? Ya tamam sen merak etme. Ben onun dersini sonu vereceğim.
Neden yaptı şimdi bunu? He? Ne istiyor senden?
Of. Antalya'da yazlık alacakmışım.
Heh.
Alamam deyince de işte bana böyle bir gözdağı vermek istedi Zahar.
Musibet kadın. Pislik. Ama hatanın büyüğü sende. Elin tanımadığın kadınınla kalkıp da bu tür pis işlere girersen al işte. Sonuç bu. Kadın seni parmağında oynatıyor ayol.
Yo orada azıcık duracaksın anacığım. Orası birazcık zor. Cemal Göreçki'yi tehdit edecek adam daha anasından doğmadı.
Ha. Ne yapacaksın? Söyle bakayım bana ne yapacaksın? Ayol o yılanı kalktın bizim burnumuzun dibine sen soktun. Ne yapacaksın? Atalan Üsküdar'ı geçti.
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Ben o yılanın başını küçükken ezeceğim.